Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. O beklenen geldi. Vallahi var ya, yıllardır, aylardır hayal kuruyorduk arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu arkamda gördüğünüz dağlara çıkamıyorduk maalesef. Neden? Arabamız çünkü yere basıktı böyle. Spor bir arabaydı. Çok mağdur oluyorduk. Köpeklerimizle istediğimiz gibi gezemiyorduk, tozamıyorduk. Veterinere bile gidemiyorduk gerçekten. Çünkü dört tane köpek olduğu için yani bagaja koysan olmuyor. İçeri koysan koltuk deri olduğu için yırtıldı mı araba mahvolacak. Ya veteriner geliyordu ya da zor bir şekilde köpeği tuta tuta götürüyorduk. Onlardan kurtulduk artık. Hayalimizdeki arabaya kavuştuk arkadaşlar. Artık buna araba mı denir, kamyonet mi denir değil mi abi? Her şey denir buna herhalde. Buna her şey denir. Ben bir isim koydum ama sizin de isim önerilerinizi alacağım inşallah. Şimdi bir yavaştan geçelim mi abi arabaya? Bir heyecanlansın böyle arkadaşlar. Yani geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Şöyle bir yoruma maşallah ama içten arkadaşlar. Böyle kısa maşallah değil, uzun maşallah'tan yazın. Nazar değmesin, ben nazardan korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. E, biliyorsunuz köpeklerimize de değmeyen nazar kalmadı. Hastalandılar, ölümü atlattılar. Hatta iki gün önce Rambo arabanın altında kalıyordu. Ben gezdirmeye çıkardığımda araba bayağı bir hızlı geçiyordu mahalleden. Yani o yüzden arabamıza maşallah demeyi unutmayın. Evet, karşınızda Ford Ranger. Evet arkadaşlar, arabamız Ford Ranger Wildtrak, yani en son çıkan iki bin yirmi modeli. Biz ikinci el aldık. Fiyatı da uygundu Allah'a şükür. Yani kendi arabamızı sattık. Üstüne bir miktar para koyduk. Bu arabayı aldık. Buradan Tarık abiye de, kendisi Hatay'da arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Yani çok temiz bir araba gerçekten, daha sıfır gibi. Hatta içeride sıfır kokusu var. Şimdi bu araba nedir, ne değildir, neden bu arabayı tercih ettik, size onlardan biraz bahsedeyim. dört çarpı dört Wildtrak Ford Ranger arkadaşlar. Pickup dedim mi, dört çarpı dört dedim mi, dil alışkanlığı da herkeste vardır. Tamam abi, Ford Ranger diyorlar, bu işin zirvesi. Ben bayağı bir araştırdım. Yani aylardır, Cuma abi de biliyor, şu an çekimi de kendisi yapıyor. Aylardır araştırıyorum arkadaşlar. Gönlümde hep bu vardı ama türlü yeltenemedim. Şöyle bir arabaya yaklaşalım abi. Bu iki bin yirmi arkadaşlar. dört çarpı dört Ranger'larda iki bin yirmi en son çıkan. İçinde yok yok. Zaten şu ön kısmı da falan değişmiş. Videolarda küçük durabilir ama gerçekten canlı gördüğünüzde ulan devasa bir yaratıkmış diyorsunuz. Ben buna Kobra ismini koydum ama Cuma abi dedi ki takipçilerine sor. Daha böyle otantik, daha marjinal isimler olursa onlardan koy. Kobra güzel ama yine alternatiflerinizi bekliyorum. Güzel isim önerileri gelmezse Kobra'ya devam edeceğiz. İsim önerilerinizi bu arabamız için yoruma yazmayı unutmayın. Hemen arabayı böyle bir genel gösterelim. Arkadaşlar aracımıza şöyle bir bakalım. Ya güneş, şimdi güneş de var ya arkadaşlar, akşam güneşi güzele vurur derler. Bizim arabamıza vuruyor şu an. O yüzden açıyı değiştirdik. Evet, şöyle bir gösterelim abi ufaktan. Yani inşallah sizlerin olur diyelim arkadaşlar. Şöyle güzel bir Detayı var burada. İşte e, iki turbolu bu arkadaşlar. Değil mi abi? Öyle oluyor herhalde.
Aynen.
Ben çok anlamıyorum arkadaşlar ama turboluymuş, öyle diyorlar.
Bir turbo. Detaylar.
Aynalarımız katlanabilir. Yani istediğimiz zaman içeri düğmeye bastığımızda katlanıyor. Bunu uygulamalı göstermeye gerek yok. Her arabada var artık. Anahtarsız çalıştırma var. Yani anahtar şöyle. Kocaman böyle bir anahtarı var arkadaşlar. Anahtarsız bir şekilde anahtar cebinizde olması yeterli. Örneğin şuraya bastığımızda araba şu an kilitlendi. Elimizi iç kısma koyduğumuzda araba açıldı arkadaşlar.
Vay be.
İçini gösterelim mi?
Gösterelim ama daha teknolojikmiş ha normalde.
Gösterelim. Daha teknolojik.
Diğerlerinde basmalı lazım.
Aynen, bunu da sadece yaklaştırıyorsun abi. Şu giriş benim bayağı bir hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şurada wildtrak yazısı var. Burada basamak var. Basamağa basıyorsun. İçeri giriyorsun. İçeride neler bekliyor bizi? Benim sattığım arabaya benziyor. Onun sanki böyle yenilenmiş hali gibi. Şu göğüs kısmı falan bayağı bir benziyor. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi deri koltuk. Göğsünde şöyle yine wildtrak yazısı detayı verilmiş. Dijital klima, yani buradaki klima ile oradaki o tarafın klimasını ayrı derecede çalıştırabiliyorsunuz. Otomatik on ileri vitesi var arkadaşlar. Yani böyle terimleri çok arabadan anlayan gibi konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Evet, yanında böyle bir tane dezenfektemiz var. Bu ne alakaysa. Burada gördüğünüz gibi deri koltuk arkadaşlar. Yanal destekleri, yani spor bir araba koltuğu gibi duruyor. Çok hoş bir rahatlığı var bu arabanın gerçekten. Onun ziyadesinde şurada bir ekranımız var. Yani bunlar klasik şeyler. Bunlar çok da detaya girmeye gerek yok. dört çarpı dört olduğu için şurada gördüğünüz arkadaşlar dört çarpı ikide kullanabiliyoruz. dört çarpı dörtte kullanabiliyoruz. Bir de daha ağır şartlar için dört çarpı dört low seçeneği var. Orada daha ağır arazilerde kullanabiliyoruz. Bu şekilde arabanın içi var. Bir de arka kısmını gösterelim. Evet, burası da arka kısmı arkadaşlar. Araba biraz kirli. Gündelik kullanıyoruz artık kardeşim. Yani aldık, kullanacağız tabii ki. Evet, böyle gördüğünüz gibi bu da arka kısmı. Bu arka kısmından şu arkayı çok rahat görebiliyorsunuz. Camlar ısıtmalı arkadaşlar. Yani bir nemlenme, ıslanma oldu mu ısıtarak o kötü görüntüden kurtulabiliyoruz. Burası yine deri koltuk. Tamamen arabanın her yeri deri koltuk. Hatta şu detaylar bile şöyle gördüğünüz gibi deri döşeme. Çok hoş detayları var. Onun ziyadesinde mesela uzun yolculuk yapıyorsunuz. Şu çantamızı çekelim. Şuradan arkadaşlar açtık bunu. Bu şekilde gördüğünüz gibi iki tane bardaklık yerimiz var. Yani burada yolculuk yapan insanlar da rahatlıkla çayını, kahvesini veya suyunu oraya koyup içebilirler. Bunu da bu şekilde kapatıyoruz. Ondan sonra arkada havalandırma boşluğu yoktur. Onun yerine bildiğiniz priz var. Şöyle gördüğünüz gibi bu şimdi yurt dışı üretimi olduğu için o prizi bir çevirici alıyoruz arkadaşlar. Oradan telefonumuzu, her şeyimizi şarj edebiliyoruz. Onun yanında da böyle bir çakmaklık var. Buna da U S B aparatı gibi bir şey bağlayıp telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Şöyle gözler var. Yani bunlar klasik çoğu arabada olan şeyler zaten. Yerden yüksekliği de bayağı bir iyi arkadaşlar. Yani bu artık böyle alta değdi, ne bileyim işte kayaya çarptık, şuna çarptık, aman giremiyoruz araziye. Onları unuttuk kardeşim. Yani burada böyle yükseklik var gördüğünüz gibi. seksen santim suya kadar gidebiliyor. Yani şimdi birazdan zaten dağlara çıkacağız. O zaman da göreceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan kapımızı kapatalım.
Evet, en önemli kısım bagajı. Ulan bu araba böyle büyük ama bagajı nasıl diyeceksiniz arkadaşlar. Bir ton yük taşıyabiliyor. Şöyle açalım. Bu arada çok hafif bir kapağı var. Normalde bu tarz arabalarda çok ağır arkadaşlar. Yani gerçekten ben gidip test ettim, başka araçlara baktım veya internetten videolarını izledim. Yani şunu ben mesela böyle indiriyorum ya, ama onda aha böyle indirmemiz lazım. Bunda o derdimiz yoktur. Çok hafif, şöyle gördüğünüz gibi bırakıyorsunuz. Burada iki tane bardaklık detayı var. Buradan bunları da koyabilirsiniz. Şu siyah dediğimiz bagaj havuzu hepsinde yoktur arkadaşlar. Bunu abimiz sağ olsun aldığında direkt servisinde orijinal taktırmış. Bu kapağımız su geçirmez arkadaşlar. Bunu hemen şu şekilde bir açalım. Bakın bu kırmızıdan çekiyoruz. İki kademeli bıraktık, orada takıldı mesela. Yine açalım. Böyle bir defa çektik. Tamamını bıraktık arkadaşlar. Yani o zaman bagajımıza daha bir özgür şekilde ulaşabiliyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu arabayı niye almıştık? Hayvanlara daha iyi yardımcı olabilmek için almıştık. O yüzden hemen Bismillah dedik, gitti iki tane çuval mama aldık arkadaşlar köpekler için, sokak hayvanları için. Dün bir tanesini açtık zaten. Bir de şurada ıslak mamamız var. Şimdi buraya ulaşmak zor ya hani arkadaşlar. Şöyle bir iyi yönü var. Ben bunu daha dün, dün tespit ettim abi. Tekere çıkıyorsun.
Oho.
Buradan arabanın içinden istediğini alabiliyorsun arkadaşlar. Yani böyle de güzel bir yönü var. Bu arada bu ekmek falan bizim tavukların arkadaşlar. Güzel bir bagajı var. Bu da kullanışlı bence. Değil mi abi?
Güzel vallahi çok
Bence gayet iyi. Yani genel olarak bu arabayı zaten biz arazi için aldık. İşimiz arazi olduğu için arkadaşlar. Benim de öyle, Cuma abinin de öyle. E zaten hep böyle bağ evine gidiyoruz, eve geliyoruz. Bağ evine gidiyoruz, eve geliyoruz. O yüzden böyle bir araba lazımdı bize. Şu kapağı kapatalım abi. Kapağı nasıl kapatıyoruz arkadaşlar? Şöyle hemen halatı çekiyoruz. Teknoloji olabilirdi ama adamlar demiş ki kardeşim sen bu yırtıcı canavarı kullanıyorsan biraz sert olman lazım. Böyle çekiyorsun, tamam mı?
temiz.
Bu kadar. Mis gibi. Bak nasıl kapatıyorum bak. O kadar hafif ki. Hop.
Vay be, bak tek parmak.
Bitti. Ama diğerlerinde üç kişi, dört kişi bütün yedi sülaleni getiriyorsun, kaldırmaya çalışıyorsun. Bunda öyle bir şey yok. Ayrıca bir de elektrikli koltuğumuz var. Şimdi benim Honda Civic'te şöyle bir sistem vardı arkadaşlar. Yani bin dokuz yüzlü yılların sistemiydi. Son model bir arabaydı. O da iki bin on sekiz model bir arabaydı. Ama yani şöyle kolu tutuyorsun, lah diye arkaya yatırıyorsun koltuğu, geriye çekiyorsun. Yani elektrik öyle bir şey yoktu zaten. Ama bunda sistem çok güzel arkadaşlar. Bakın. Şurada koltuğumuzun yanında bununla ilgili bir mazimiz var değil mi abi? Şimdi arkadaşlar Cuma abi ilk bindi arabaya. Nazarı senden çıktı abi.
Eyvallah.
Değil mi?
Nazarı çıktı ya, ben şuna basmamak için dedim. Adamlar yani cidden sağlammış. Dedim şuna basmamak için düz indim, ayak şuraya takıldı, lak çıktım abi yerinden.
Oraya çıktı ama Allah'tan bizim kanka Pet Shop Halil abi ölüm ayarı verdi.
Sağ olsun Halil abi yetişti ya.
Resmen Ford servisi gibi taktı arkadaşlar onu.
He ya.
Yani şu kısım plastik parçası orada söküldü. E, ayak takılmasından dolayı.
Bilerek açsan açılmaz ya.
Bilerek yapsam mümkün değil olsun ama Allah'tan onu da çözmüş olduk arkadaşlar.
Saat uğraştım.
Bunun en güzel yönü dediğim gibi arkadaşlar şöyle bakın, düğmeye bastığımızda koltuk böyle geriye yatıyor. Düğmemize basıyoruz şu şekilde. Koltuk geri geliyor yerine. Şuradan aşağı indiriyoruz, yukarı kaldırıyoruz gördüğünüz gibi.
Yani bu yönünü de ben çok seviyorum. Pick-up'ta böyle şeyin olması güzel bir avantaj gerçekten. Ondan sonra başka neler var? Arabamızda arkadaşlar şerit takip var. Yani uykuya daldınız birden. Şuradaki düğmeye basıyorsunuz yolculuğa çıkmadan önce. Şeriti takip ediyor. Yani şeritten çıkma ihtimaliniz olduğunda şeritten çıkmıyor araba. Size ikaz ediyor, uyarıyor ve şeritte kalmasını sağlıyor. Var da var yani, araba güzel arkadaşlar. Allah herkese nasip etsin diyelim. Kapatalım arabayı. Şöyle gördüğünüz gibi devasa tekerlerimiz var arkadaşlar. Dev tekerler ama bunlar tabii ki bizim işimize yaramaz. Bunları sonra değiştireceğiz. Bu arabaya modifiye yapacağız. Bomba bir şey yapacağız. Yani büyük hayallerimiz var. Ama yine de önden de yandan da arkadan da çok güzel görünüyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı bir yüksek. Bizim o arabaya göre bayağı bayağı yüksek. Önde park sensörleri var. Yani şu gördüğünüz şeyler arkadaşlar park sensörü, bir şeye yaklaştığınızda çarpma ihtimaliniz olduğunda hemen sizi uyarıyor. Geri görüş kamerası var. Şimdi ufaktan sürüşe geçelim. Arkadaşlar böyle geri görüş kameramız da var. Yani bu konuda da arabamız avantajlı. Şimdi içinden böyle sürdüğüm yerde biraz sohbet muhabbet de yapalım. Ekranı çok beğendim. Yani benim diğer araba ekranı berbattı arkadaşlar. Buradan açık konuşuyorum. Yani Honda'ya da sitem ediyorum. Rezil bir ekran ama bunu bir göstersene abi bak. Bununla geçişlere bakın arkadaşlar. Tık tık geçiyor. Pratik. Çok hızlı bir şekilde geçiyor.
Tepki güzel.
Tepkisi mükemmel. Şöyle bak, navigasyon da var. Kendiliğinden navigasyon da var. Telefona girebiliyorsun arkadaşlar. Klimaya girebiliyorsun. Buradan istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Yani benim diğer arabaya göre mükemmel bir ekranı var. Bu yönden bayağı bir artı sağlıyor bize. Onun dışında şurayı da gösterelim abi. Bak buradaki gizli bölmemiz arkadaşlar soğutucu özelliğine sahip aynı zamanda.
Bayağı derinmiş.
Aynen öyle. Yani oraya bir şey koyduğunuzda yazın buz gibi ediyor arkadaşlar.
Bayağı derin.
Derin de bir haznesi var. Onun dışında başka nelerden bahsedebiliriz? Çarpışma önleyici özelliği var. Mesela yolda gidiyorsun, telefona daldın veya oldu bir sohbete daldın arabada. Tabii olmaması gereken şeyler ama olabilir tabii ki. Daldın, birden yaya çıktı karşına. Anında araba uyarıyor ve frene basıyor arkadaşlar. Şimdi araziye çıkıyor, çok rahat çıkıyor. Konfor değil mi abi?
He he, çok iyi. Çok hafif geldi.
Değil mi? Çok rahat geliyor. Bir yolu göstersene.
Hmm.
Arkadaşlar bakın şimdi böyle tepeye doğru çıkacağız.
Yapmışlar ya buraya.
Arkadaşlar bu arada üzülerek söylüyorum. Yani kurak zamanlar bizi bekliyor. Değil mi abi?
He ya, bu sene kötü geçecek.
Vallahi kurak zamanlar bizi bekliyor.
Çok kötü.
Ayvayı yiyeceğiz. Yani sularımızı dikkatli kullanalım, israf etmeyelim. Maalesef ki birazdan göreceksiniz kuraklar geliyor. Bizim o izleyiciler biliyor abi, sen de biliyorsun. Bu zamanlarda oradaki su dolmuş oluyordu normalde.
Doğru.
Ama şu an gittiğimizde göreceğiz su dolmamış. Bak kaya, Cuma abi diyor ki kaya var orada. Ya bize ne kayadan ya?
Aha. Bak şurada bir engel var.
Biz dört, dört, dört çarpı dördüz ya.
<laughs> Oo, sağa sola dikkat.
Bak aradan geçeceğiz şimdi. <laughs> Ya bebeğim sen rahat ol ya.
Bak bunu kim koydu buraya?
Aa bak gördün mü, geçtik ya.
Geçtik temiz.
Kaya maya bana de ki ne şurada kaya var, ona bassana de. Benden onu iste yani.
Ya benim şeyle çıktık bayağı rezildi ya. O zaman daha kötü güzeldi yol ama şu an berbat. Oo, bu
Şu an bir göstersene bak bak bak. Ama işler mi?
işlemez vallahi işlemez.
Mümkün değil.
Mümkün değil arkadaşlar.
Dağ canavarı ya.
Yani şöyle artık dört çarpı ikide abi bir şey değil mi?
Ve daha dört çarpı dördü almadık.
Bu araba için yani dört çarpı dördü almayacağız gibi herhalde.
Hakaret olur bu yolda buna.
Hakaret olur.
Bu arabaya vallahi hakaret olur.
Aynen öyle. Ya arkadaşlar eskiden biz buraya yürüyerek geliyorduk. Hatırlıyorsun değil mi abi?
He he, yürüyerek geliyorduk.
Biz buraya köpeklerle yürüyerek geliyorduk.
Çıkamıyorduk.
Gündüz geliyorduk, gece dağda oluyorduk. Video çekemeden geri iniyorduk. Çoğu, çoğu videomuzun sonu karanlıkta bitiyordu. Çünkü yol uzundu yani arabayla olmayınca maalesef mesafe bayağı bir uzak oluyor. Ama şimdi çok rahat bir şekilde çıkabiliyoruz. Kobra var. İsmi güzel bence ya.
Dağlar düşünsün.
Kobra ismi güzel değil mi?
<laughs> Yok yok, güzel güzel.
Bence güzel.
Güzel de ama yine alternatif, alternatifleri duyalım.
Duyalım, aynen öyle. Şöyle içini bir benden göstereyim abi. Arkadaşlar sürüş açısı bu şekilde. Yani yolu şu an bilmiyorum benim gibi görebiliyor musunuz? Çok rahat bir şekilde yolu görebiliyoruz. Direksiyon kısmı da bu şekilde. Çok yumuşak bir direksiyonu var. Sanki böyle pick-up değil de lüks bir otomobil sürüyor musunuz gibi. Yani bunlar biliyorsunuz kamyonet diye geçiyor. Bunun vergisi de düşük bu arada. Vergisi düşük arkadaşlar. iki bin motor olduğu için ve iki yüz on üç beygire sahip olduğu için motordan kaynaklı vergi düşüklüğü de var elbette. Evet, çok rahat geldik ha bu arada abi.
Hiç bilmedim. Vallahi süspansiyonları çok iyi.
Değil mi?
Çok rahat.
Çok, yani böyle bir yol için gayet rahat.
Sarsmıyor adamı.
Bizim taksilerle mümkün değil buraya gelmemiz.
Küt etmiyor. Bak çok rahat bir şekilde geldi.
Aynen öyle, bakın arkadaşlar tepeye geldik.
Sarsmıyor adamı fazla.
Burada bir gölümüz vardı abi değil mi?
Şurada ağaç var.
Aa bak bak şu ağacın olduğu yerde bir göl vardı arkadaşlar.
Bayağıdır ben de gelmiyordum.
Şimdi bir bakalım oraya. Bence kurumuştur ya. Sence?
Bence de. Çünkü hiç yağmur yağmadı bu sene.
Hiç yağmur yağmadı.
Kışı görmedik.
Ve Ocak ayındayız. Allah Allah, düşününce insan korkuyor abi.
He, ilginç. Vallahi korkuyorum. Barajlar da doluluk oranı da düştü bayağı.
Aynen öyle. Oo arkadaşlar bakın kurumuş orası. Bir inip bakalım abi yine de.
Aynen.
Hoppala, bizim takside inemiyorduk abi. Hatırlarsın değil mi?
Çok
Evet arkadaşlar maalesef vallahi bir şey değil mi? Bak sonumuz tehlike ha. Kuraklar geliyor. Biz su bulamayacağız gerçekten. Bak görüyor musun? Burası normalde, hatırlıyor musun? Seninle video çekmiştik. Senin kurtlarla ilgili. Burası nasıl suydu?
bayağı sulaktı.
Köpekler su içiyordu burada. Arkadaşlar yani üzüldüm şu an bu durumla ilgili gerçekten.
Yani bir sene mi?
Bir sene oldu. Biz yine o tarihlerde çekmiştik. Bak görüyor musun? Kurağı görüyorsun değil mi abi? Bak.
Aynen vallahi kurum.
Aa, yazık ya. Bir şey değil mi?
Burası komple sulak bir alandı.
Sulak bir alandı. Allah sonumuzu hayır eylesin abi. Durum ne kadar kötü ya. Kuraklık işte bak bu. Geçen sene bu mevsimde suyun dolu olduğu bir yer bu sene kuruysa bu kuraklık demektir. Dünyayı bu hale biz koyduk arkadaşlar.
Evet, davetsiz misafir. Tazı geldi. Akın bir şey değil mi? Altının yüksek olması çok avantajlı.
Evet arkadaşlar ikinci gölümüze geldik. Bu birazcık var abi. Bunda birazcık su var. Ama üzücü ya arkadaşlar. Burada biliyorsunuz. Bu su buraya kadar değil mi abi? Buraya kadar vardı herhalde. Şu alana kadar su vardı burada arkadaşlar. İşte maalesef erimiş. Makine nasıl duruyor? Bu arada tazı. Tazı geliyor arkadaşlar. Dağda yine bir köpekle karşılaştık. Tövbe, bak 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 arkadaşlar. Kimin acaba bu?
Bu bizim şeyin komşunun.
He.
İçinden
Arkadaşlar maşallah güzel bir tazı. Vay be. <laughs>
sevmeye çalışacağım da korktum. Çok değişik. Kafası kafaya bakın, dikkat et, çok küçük.
Bu şeye benziyor. Safinaz vardı ya.
<laughs>
Hatırlayın Temel Reis'e. Arkadaşlar Temel Reis'e Safinaz vardı. Arayabilirsiniz internetten. Bu ona benziyor. Anam tövbe estağfurullah.
Efsane tespit.
Bak bak bak. Şu, şu kiminmiş ya?
Suyunu içtik.
Şu kimin, Allah Allah böyle durmuş. Evet arkadaşlar arabamızla vallahi güzel bir dağ turu yaptık. Bence zevkliydi. Tabii biz daha bu offroad offroad yapmayı bilmiyoruz. Dağlara çıkmayı bu arabalarla bilmiyoruz ama zaman içinde arabayı tanıdıkça bunların hepsi olacağına inanıyorum arkadaşlar. Yani güzel bir video olduğuna inanıyorum. Yoruma böyle bir maşallah yazarsanız mükemmel olur. Evet, Ford Ranger hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Umarım uzun yıllar bizimle beraber kalır. Modifiye edeceğim, mutlaka diyeceksiniz abi offroad arabasına çevir diye. Şu an değil ama bir süre sonra o dediğinizi yapacağım. Arkadaşlar bu arada size hemen ara araca yapacaklarımızdan bahsedeyim. Çünkü biliyorum yorumlara gelecek abi offroad'a çevir diye. Ön panjur komple değişecek arkadaşlar. Buraya büyük bir klasik biliyorsunuz Ford yazısı gelecek. O da efsane ledli metli böyle güzel bir şey yapacağız. Şu kaputun üstüne arkadaşlar böyle aksesuar yapıyor, havalandırma menfezleri koyulur ya, o tarz bir şey yapmayı planlıyoruz. Tepeye lambalar koyulacak. Böyle gece bulunduğumuz alanı yaldır yaldır etmesi için. Şuraya dodik dedikleri bir sistem var. Şuranın üstüne bir ekstra tampon plastiğiymiş gibi arkadaşlar. Arabayı daha güçlü, daha kalıplı gösteriyor. Lastiklerimiz yani şehir içi lastiklerine daha uygun. Bunlar da değişecek. Bunların daha büyük lastikleri oluyor. Böyle karda, kışta, çamurda arabayı götürebilecek olan lastikler var. Onlardan yaptıracağız. Işıklar yapacağız. üç tane, dört tane ışık, kaç tanesi yakışırsa onlardan yapacağız. Öne çekici demir yapacağız. Vinç yapacağız yani. Güzel bir vinç yapacağız. Bu kısım tabi tamamen değişeceği için şimdi gözünüzde canlanmayabilir. Buraya güzel bir vinç. Nereden baksanız üç dört ton yükü çekebilecek güçte arkadaşlar. Diyelim olur da yolda kaldık, dağda kaldık. Hemen oradaki çekicinin içindeki halatı uzatıyoruz arkadaşlar. Ya bir araba bizi çekiyor, araba da bulamıyorsak bir ağaca, bir kayaya bağlıyoruz onu. Kumandasına basınca arkadaşlar o vinç topluyor yavaş yavaş kendini ve arabayı oradan çıkartmış oluyor. Yani onu da yapacağız. Arkaya da yapacağız. Yani arkadan da kalma ihtimalimiz olabilir. O yüzden arkaya da vinç yapacağız. Bura tamamen değişecek. Bu arka kısım tamamen değişecek. Şuraya büyük bir Ford yazısı veya Ranger yazısı koyacağız. Bilmiyorum, belki daha başka stillerde yapabiliriz. Bu da tamamen değişecek. Burada bayağı bir şey değişecek. Bir de yükseltme yapacağız. Şimdi arabamız yüksek ya hani. Bak normalde yüksek diyoruz değil mi? Gerçekten de yüksek ama daha da yükselteceğiz. on santim on beş santim daha yükseltiliyor arkadaşlar. Daha bir yakışıklı, daha bir cüsseli duruyor, kaslı duruyor. Bunların hepsini yaptıktan sonra inşallah arabamız yani dağ taş bir şey demeden aha şu kayalara çıkarız. Herhalde öyle çık diyorum ama çıkar mıyız abi?
Ee, çıkar.
He?
Çıkar. Yükselttiğim zaman.
Bak aldık ama çıkmazsak rezil olmayalım oraya. <laughs> Evet şöyle yavaştan biraz daha araba içine geçelim. Turlayalım abi değil mi? Arazide gezelim.
Aynen.
Daha sonra videomuzu bitiririz arkadaşlar. Haydi arabaya. Yokuş iniş desteği var abi. Basıyorsun düğmeye, kendi kendine indiriyor.
Çok güzel.
Bu yokuşu bilmiyorum. Olur mu burada? Bir deneyelim. Bakın burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurayı bir göster abi. Bak burada şurada bir düğme var. Buna bir basalım bakalım ne olacak. Bastık abi.
Eğim iniş kontrolü hazır diyor. Okey. Bıraktık arkadaşlar. Bak gördün mü? Frene bas kendi kendine abi.
Hmm.
Bak şu an hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar.
Kontrollü.
Sadece direksiyonu çevireceğim hangi yöne inmem gerekiyorsa. Kendi kendine indiriyor. Göstersene bir abi eğimimizi. Ha çok dik de değil, çok eğik de değil. Ama güzel bir eğim.
Güzel bir yokuş.
Bak şu an fren sesi geliyor bak.
Hmm.
Bak.
Sıfır olduğu için araba fren sesi normal.
Hayır hayır, frene basıyor. Hızlanmaması için. Bak yavaştan fren sesleri geliyor çünkü frene basıyor yavaş yavaş inmesi için. Ulan ne yapmışlar ya. Bir de bunu yokuş aşağıda yapabiliyorsun. Araba diyelim tepede durdun, çıkamadın.
Doğru.
Basıyorsun abi, yavaş yavaş seni aşağı doğru indiriyor. Evet şöyle dağ taş demeden gezelim arkadaşlar. Şu şekilde ortam bizim artık bundan sonra. Söyle abi nereye çıkalım ya? Bana adres ver. Gözünü seveyim, bana adres ver.
Ama şöyle vur gitsin abi.
Dayanamıyorum bak. Döneyim mi aşağı doğru? Dönelim bence.
Ha, inelim. Buradan hiç arabayla ben yemedi benim arabayla.
Bence inelim. Buraya hiç gelmedin değil mi abi daha önce?
<laughs> Yok benim araba girmiyor buraya.
Bak bir şey diyeyim mi? Bu arada ilk defa ben de buraları görüyorum arkadaşlar.
A T V'yle çok geçtim buradan.
A T V de güzel olur ya. A T V de güzel.
Mustafa ile iki defa geçtik buradan.
Bizim Mustafa.
Hmm.
Evet şöyle bizim o her zamanki tepemizin ilk defa altına indik. Artık inebiliriz kardeşim. Bundan sonra mekan bizim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Güzel video oldu. Yani bence daha çok iyi işler yapacağımıza inanıyorum. Umarım arabamız bize uğur getirir. Umarım şans getirir. Videomuzu beğendiyseniz orada beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Artık bu videonun şerefine, arabayı almanın şerefine böyle bir yirmi bin like gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.